Merhaba, ben Erol. Şu an bu video gerçekten telefon alacaksınız, sizlere süper gelecek. Yani burada bütün fiyatları düşmüş ve fiyat performans telefonlarını teker teker sizler için seçip eklemeye çalıştım. Ayrıca bu tarz videolarda kesinlikle sponsorluk bulunmuyor. Hepsi kendimce incelenip sık dokunup karşınıza çıkartılmış telefonlar oluyor. Bu telefonlar dışında farklı bir telefon almanızı önermiyorum. Birkaç tane daha telefon var ama bunların fiyatının çok fazla düştüğünü söyleyemem. Şimdi lafı fazla uzatmadan küçük bir isteğim var, onu da söyleyeyim. Alt taraftan videoyu beğenmeniz ve abone olmanız benim tarafsız incelemelerim için gerçekten büyük bir destek olmuş oluyor. Bunun yanında oynatma çubuğundan telefonları görebilirsiniz. Linklerini direkt hem açıklama kısmına hem de sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ilk telefonumuzdan başladığımız zaman Samsung Galaxy A otuz beş. Dün on iki bin T L bantlarına kadar düştü ve bu fiyatlara tekrardan düşerse alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şu an on iki bin beş yüz T L ile on üç bin T L arasında gidip geliyor. Bunun yanında ekranına baktığımız zaman
Öncelikle Super AMOLED yüz yirmi hertz destekleyen bir ekran var. Çok kaliteli değil, bin nitlik parlaklıkla da birlikte güneşli havalarda ekranı az da olsa görebiliyorsunuz. Ekran koruması ise dayanıklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. beş miliamper bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. yirmi beş wattla da birlikte ortalama olarak doksan dakika içerisinde telefonumuz şarj olurken kablosuz şarj desteği maalesef ki telefonumuzda bulunmuyor. Ana kamerası günümüz için yeterli. Geceleri bile güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. Lakin çok karanlık ortamlarda biraz grenlenme başımızı ağrıtabiliyor. O I S desteğiyle birlikte titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebilirken kameramız elli megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Geniş açı kamerası geceleri çok iyi performans vermesi de gündüzleri güzel bir performans verebiliyor. Makro çekim kamerası da özellikle ışıklı ortamlarda çok güzel yakın çekimler yapabilmenize imkan sağlıyor. Ön kamerasına geldiğimiz zaman M otuz dört beş G ile çok farkı bulunmuyor. Sadece geceleri fotoğraflar kısmında biraz daha güzel fotoğraflar çekiyor. Gündüzleri ise yeterli. Son olarak da D X O Mark kamera V beş puanına baktığımız zaman yüz dört puanları bu telefonun kameraları alabiliyor. Exynos bin üç yüz seksen işlemcisi burada güzel bir performans veriyor. Antutu yoğun kısımda altı yüz yirmi bin puanları alabiliyor. P U B G gibi oyunları orta ayarlarda altmış, yüksek ayarlarda ise otuz F P S'te oynatabilecektir. Genshin Impact'te ise yüksek ayarlarda otuz F P S desteğini verebilecektir. Uzun seneler boyunca yine donma kasma yaratmadan bu telefonu kullanabilecekken beş G desteği, N F C desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek kalmazken çift hoparlörün kalitesi gerçekten yeterli. Parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Kutusundan hiçbir aparat çıkmıyor yine. dört yıl güncelleme desteğiyle de birlikte bu telefonu iki bin yirmi sekiz yılına kadar güncel olarak kullanabilirsiniz.
Şimdi diğer bir telefonumuza geçtiğimiz zaman Samsung'dan biraz şaşıyoruz. Honor iki yüz. beş yüz on iki gigabaytlık modeli değil, iki yüz elli altı gigabaytlık modeli şu an on altı bin beş yüz T L'ye satılıyor. A elli beş ile Honor iki yüz arasında kalırsanız Honor iki yüzü seçmenizi tavsiye ederim. Evet, A elli beşin de artı özellikleri var ama Honor iki yüz biraz daha güzel özelliklerle birlikte geliyor. Bunun yanında sizce bıyıklar nasıl olmuş? Yani yan taraflar aldım, bıyığı bıraktım. Şu an yansımada biraz daha kendimi güzel görüyorum ama sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Eğer ki beğenirseniz Bu şekilde takılmayı düşünüyorum. Şimdi gelin özelliklerine bakalım Honor iki yüzün ne gibi özellikleri var.
AMOLED yüz yirmi hertz desteği var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten parlak bir ekranı var. dört bin nitlik parlaklıkla birlikte en güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. beş bin iki yüz miliamper bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ayrıyeten yüz wattla birlikte otuz dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kamerası ana kamera kısmında kesinlikle yeterli. Gerçekten güzel bir performans verebiliyor. O I S desteği var. Titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebilecekken geniş açı kamerası da kesinlikle yeterli. Geceleri bile güzel performans verebiliyor. iki buçuk x optik zoom, elli x dijital zoom kamerası da gündüzleri yeterliyken O I S desteğiyle birlikte titreşimsiz bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ön kamerasına geldiğimiz zaman elli megapiksel değerinde ve f iki nokta bir diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten bir ön kameraya göre güzel bir performans verebiliyor. E I S desteği de ön tarafında bulunuyor. D X O Mark kamera V beş puanında yüz otuz puanları alabiliyor. S yirmi üç Fan Edition'ın yerine Honor iki yüzü de burada tercih edebilirsiniz. İşlemci kısmında Snapdragon'un yedi Gen üç işlemcisi var. Bu işlemci AnTuTu on kısmında sekiz yüz elli bin puanları alabiliyor. P U B G gibi oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatabilecekken Genshin Impact gibi oyunları ise yüksek ayarlarda otuz kırk beş F P S arasında oynatabiliyor. Uzun yıllar boyunca donma kasma yaratmadan arayüzü kullanabilecekken beş yüz on iki gigabaytlık modelini direkt yirmi bir bin beş yüz T L'ye alabiliyorsunuz. beş G desteği, N F C desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek var. Çünkü sertifikaları bulunmuyor. Çift hoparlörü ses kısmında yeterli. Ses, ses seviyesi olarak da iyi olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken kutusundan bütün aparatlar çıkıyor. Maalesef ki bir güncelleme sözü bulunmuyor. Ne zamana kadar güncelleme alacağını bilemiyoruz.
Şimdi gelelim diğer bir modelimize. Normalde buraya Samsung Galaxy S yirmi üç Fan Edition'da koyabilirsiniz. Ama bence fiyatı biraz daha arttırıp Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition'ı tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Şu an fiyat farklarına baktığınız zaman arasında iki bin T L'lik bir fiyat farkı var. Evet, biraz fazla ama S yirmi dört Fan Edition aldığınız zaman bir sürü artı özelliğiniz olacak. Mesela altmış hertz oynamayacaksınız oyunları, doksan hertz oynayabileceksiniz ve yedi yıl güncelleme garantisiyle birlikte iki bin otuz bir yılına kadar kullanabileceksiniz. Bunun dışında fiyatı yirmi dört bin T L bantlarında dolaşıyor ve özelliklerine baktığımız zaman öncelikle ekran kısmında AMOLED yüz yirmi hertz destekleyen bir ekranı var. Bunun dışında kaliteli ve parlak bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. Batarya kısmında bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor ve ortalama olarak seksen dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Kamera kısmına geçtiğimiz zaman ana kamerası hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten güzel. Titreşimleri de güzel bir şekilde engelleyebiliyor. İkinci kamerası geniş açı kamerası. Bu da gündüzleri güzel bir performans verirken geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermesi de idare ediyor. Üçüncü kamera sensörü ise üç x optik zoom, otuz x dijital zoom yapabilen bir kamera sensörü. O I S desteği var ve üç x optik zoom'la birlikte güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ayrıca arka tarafta H D R on Plus desteği de bulunuyor. Ön tarafa geldiğimiz zaman yine gündüzleri ve geceleri gerçekten başarılı bir ön kamera sensörü var. Gece sadece video arkasında az bir şey grenlenme oluyor. E I S desteği bulunuyor. Arka tarafta sekiz K'da otuz, dört K'da altmış F P S desteği varken ön tarafta ise dört K'da altmış F P S desteği de bulunuyor.
İşlemcisine baktığımız zaman Samsung'un Exynos iki bin dört yüz E modelli işlemcisi. Sonunda E ibaresi var. Bu modele baktığımız zaman en düşük ayarlarda P U B G yüz yirmi F P S'te oynatabiliyor. En yüksek ayarlarda bütün oyunları da altmış F P S'te oynatırken uzun yıllar boyunca bu telefon sizleri kesinlikle idare edecektir. Bunun yanında AnTuTu on puanına baktığımız zaman bir milyon yedi yüz bin puanları alabiliyor. Gerçekten mükemmel bir puan ve bu fiyata süper bir performans verdiğini de söyleyebilirim. Isınma konusunda ise hafiften ısındığını da belirtebilirim. beş G desteği, N F C desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörüyle birlikte gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatıyor. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken kutusundan sadece U S B Type-C ara kablosu çıkıyor. Son olarak da yedi yıl güncelleme garantisiyle birlikte bu telefon bana göre şu anda alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Eğer ki bir telefon alacaksınız, ilk listeye Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition'ı koymaya çalışın. Gelelim diğer bir telefonumuza, Xiaomi on dört T. Şimdi Xiaomi on dört T'ye baktığımız zaman fiyatı şu an yirmi dört bin T L bantlarını dolaşıyor. Normalde buraya Poco F altı ekleyecektim ama Xiaomi on dört T olduğu için maalesef ki F altıyı direkt siliyoruz. Çünkü kamera kısmında zaten on dört T baya baya öne geçiyor. Öncelikle bu fiyatı kesinlikle hak ediyor. yirmi sekiz bin T L bantlarından yirmi dört bin T L bantlarına kadar düşmüş ve kesinlikle kaçırmanızı istemem. Aşağı taraftaki linkten hemen gidin kontrol edin. Yani bu video yarın yayınlanacak. Umarım yarına kadar fiyatı düşmez.
Ekran kısmına baktığımız zaman altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED yüz kırk dört hertz destekleyen bir ekranı var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten akıcılığı bizlere sağlayabiliyor. Ayrıyeten maksimum dört bin nitlik parlaklıkla birlikte çok güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ekran dayanıklılığı biraz geride kalıyor. beş bin miliamper bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. altmış yedi wattla birlikte kırk beş dakika içerisinde şarj olurken kablosuz şarj destekleri maalesef ki bulunmuyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman gerçekten başarılı bir kamera sensörlerinin olduğunu söyleyebilirim. elli megapiksel f bir nokta yetmiş yedi diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Hem gündüzleri hem geceleri gerçekten güzel bir performans verirken O I S desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. H D R on Plus ve H D R on Mid Log kayıtları da yapabilirken ikinci ve üçüncü kamerası geniş açı yirmi x dijital zoom kamerası olarak geliyor. Bunlar da gündüzleri gerçekten güzel bir performans verirken geceleri video arkasında az bir şey de olsa geride kalıyor. Ön kamerası da yine gündüzleri yeterli. Geceye geldiğimiz zaman bir tık düşük performans veriyor ama gene hatlarıyla birlikte yine güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. D X O Mark kamera V beş puanına baktığımız zaman yüz otuz dört puanları alabiliyor. S yirmi üç ya da S yirmi dört yerine bu telefonu tercih etmek mantıklı. Özellikle ekran ve batarya kısmında biraz daha öne geçiyor. Son olarak Leica'nın lenslerinin kullanılmasıyla birlikte gerçekten kamera kısmında güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. İşlemcisi Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra işlemcisi. Poco X altı Pro'da da aynı işlemci vardı. bir milyon dört yüz bin puanları alabiliyor. En yüksek ayarlarda bütün oyunları altmış F P S'te oynatabilecekken en düşük ayarlarda doksan F P S ve yüz yirmi F P S desteğini P U B G gibi oyunlarda verebiliyor. Donma kasma yaratmayacaktır. Bütün zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. beş G desteği, N F C desteği ve kızılötesi sensör desteği bulunurken sudan ve tozdan kesinlikle korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor.
Kutusundan bütün aparatları çıkarken dört yıl güncelleme garantisi de ayrıyeten bünyesinde bulunuyor. Bu telefonu da almak bence çok çok mantıklı.
Şimdi gelelim diğer bir cihazımıza, Samsung Galaxy S yirmi dört. Burada S yirmi üç hakkında da konuşacağız. S yirmi üç hakkında konuşmak gerekirse fiyatı bir gün önce yirmi üç bin T L bantlarına kadar düşmüş. Şu an tekrardan baktığımız zaman yirmi yedi bin yedi yüz T L bantlarında dolaşıyor. Evet, bu fiyatı da Samsung Galaxy S yirmi üç alabilirsiniz ama S yirmi dörde geldiğimiz zaman şu an fiyatı yirmi sekiz bin yirmi dokuz bin T L bantları arasında değişiyor. yirmi sekiz bin T L özellikle S yirmi dördü bin lira iki bin lira fazla vererek almak daha mantıklı. Çünkü yedi yıl güncelleme garantisi yine var ve gerçekten batarya kısmında ve işlemci kısmında artı olarak da tasarım olarak daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin ekran özelliklerine ayrıntılı bir şekilde bakalım ama dediğim gibi S yirmi üç tekrardan yirmi üç bin T L bantlarına düşerse onu da tercih edebilirsiniz.
Öncelikle ekran kısmına baktığımız zaman burada Dynamic AMOLED iki X teknolojisi var. yüz yirmi hertz gerçekten kaliteli ve iki bin altı yüz nitlik parlaklıkla birlikte parlak bir ekranı bizlere sunabiliyor. Ekran dayanıklılığı da gerçekten güçlü. Batarya kısmında bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ekranımız zaten küçük olarak geliyor. yirmi beş wattla da birlikte ortalama olarak doksan dakika içerisinde şarj alıyor. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özelliğiyle de birlikte farklı cihazları şarj edebiliyorsunuz. Kamera kısmında ana kamerası gündüzleri ve geceleri gerçekten yeterli. H D R on Plus ve Dolby Vision kayıtlar yapabiliyorsunuz. Bunun yanında sekiz K'da videolar çekebilecekken O I S desteği de gerçekten güzel bir şekilde titreşimleri engelleyebiliyor. Geniş açı kamerası geceleri bile yeterliyken üç x optik zoom kamerası da geceleri çok iş yapmasa da gündüzleri kesinlikle güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. otuz x dijital zoom da yapabiliyorsunuz. D X M Mark kamera V beş puanına baktığımız zaman da yüz otuz üç puanlar alabiliyor. S yirmi üç ile aynı neredeyse ama dediğim gibi diğer özellikleri biraz daha iyi. Ön kamera kısmı için aynısını söyleyebilirim. Gündüzleri yeterli, geceye geldiğim zaman hafiften de olsa bazı yerlerde bizleri üzüyor. E I S desteğiyle de birlikte titreşimleri engellerken H D R on Plus kayıt, dört K'da altmış F P S kayıt seçenekleri de bulunuyor. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman da Exynos iki bin dört yüz işlemcisi var. Lakin yurt dışında Snapdragon sekiz Gen üç modeli kullanılıyor. Bu işlemcimiz bir buçuk milyon puanları Antutu V on kısmında alabilirken U F S üç nokta bir depolama biçimi de ayrıyeten içerisinde bulunurken ve genel olarak baktığımız zaman oyunları yüz yirmi F P S'te düşük ayarlarda oynatabiliyor. Yüksek ayarlarda ise altmış F P S'te rahat bir şekilde oynatabilecektir. Donma kasma yaratmayacaktır ve sekiz Gen üç kadar olmasa da yine güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. beş G desteğimiz, N F C desteğimiz var. Ses kısmında yüksek bir sesi bizlere verebiliyor. Ses kalitesi de kesinlikle yeterli. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Kutusundan sadece U S B Type-C ara kablosu çıkarken yedi yıl güncelleme desteğiyle birlikte iki bin otuz bir yılına kadar güncelleme alabilecek. Bu fiyata alabileceğiniz en mantıklı cihazlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Listemize bir tane iPhone ekledim. Şimdi iPhone on üçü bu listeye ekledim. Şimdi gelip bana söylemeyin. Yok iPhone on üç çok kötü, altmış hertz ekranı var filan vesaire. Tamam, bunları ben de biliyorum. Yani teknoloji editörü olarak ben de bu bilgilere sahibim. Gidip de keyfime koymuyorum bu telefonu. Ama Apple severler de olduğu için bu listeye bunu da eklemek istiyorum. Fiyatı otuz üç bin T L bantlarına kadar geriledi. E bu fiyatta en mantıklı alınabilecek iPhone olduğunu söyleyebilirim. Eksileri var mı? Evet var. Mesela altmış hertz ekran, yavaş şarj gibi eksileri var ama artılarında fazla olduğunu söyleyebilirim. İşlemci ve kamera kısmında kaç sene önce çıkmasına rağmen hala güçlü bir telefon ve otuz üç bin T L bantlarına da bence çok çok mantıklı. O zaman gelin özelliklerine bakalım. Ekran kısmında yine O L E D yüz yirmi hertz desteği maalesef ki bulunmuyor. altmış hertz ile birlikte geliyor ama gerçekten kaliteli bir ekranın olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmı bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. yirmi wattla da birlikte yine ortalama olarak seksen seksen beş dakika içerisinde şarj oluyor. Kablosuz şarj desteği ve MagSafe desteği de yine telefonumuzun arka tarafında bulunuyor. Kamera kısmında bence gerçekten günümüz için yeterli. İki tane kamera sensörü var. Normal kamera ve geniş açı kamera sensörü var. Bunlar gündüzleri gerçekten başarılı. Ana kamerası geceye geldiğimiz zaman yine güzel bir performans verebiliyor ve O I S desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Lakin ekstra geniş açı kamerası geceye geldiğimiz zaman ultra düzey bir performans veremiyor. Lakin günümüz için hala yeterli. Ön tarafta ise gündüzleri yine güzel ışıklı alanlarda güzel fotoğraflar, videolar çekebiliyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman videolarda az bir şey de olsa grenlenme oluyor. E S desteği de yine ön tarafta bulunuyor. Son olarak D X O Mark V beş puanına baktığımız zaman yüz yirmi beş puanı bu telefonun kamerası alıyor. Bence kesinlikle yeterli. Ayrıyeten işlemci kısmında Apple'ın A on beş Bionic işlemcisi var. AnTuTu puanında bir milyon üç yüz elli bin puanlar alabiliyor. Yüksek ayarlarda altmış F P S'i çoğu oyunda verebilecekken zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabiliyor. İşlemci kısmında kesinlikle bu telefon yeterli olduğunu söyleyebilirim. beş G desteği, N F C desteği var. Ses kısmında çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken suya odasa karşı dayanıklılık da bulunuyor. Face I D ile birlikte güvenlik kısmında korunurken kutusundan hiçbir adaptör çıkmıyor. Gidip de kendiniz almanız gerekiyor. Bu telefonda iOS sürümü olarak en az üç yıl güncelleme desteği alacaktır.
Gelelim son telefonumuza Xiaomi on dört T Pro. Normalde buraya S yirmi üç Ultra, S yirmi dört Ultra, M G altı Pro gibi telefonları da ekleyebiliriz. Yani evet, fiyat performans cihazlar ama yüksek seviyelere kaçmak istemedim. Ben burada on dört T Pro'da seriyi bitirmek istedim. Öncelikle fiyatı otuz beş bin T L bantlarına kadar düşmüş. Şu an otuz altı ile otuz yedi arasında değişen bir fiyatla satılıyor. otuz beş T L'lere kadar düştüğü zaman eğer ki yakalarsınız aşağı taraftaki linkten bakabilirsiniz. Günde iki üç kere girin, kontrol edin. Çünkü direkt hızlı bir şekilde bitiriyorlar. Yam yam gibi ortada bırakmıyorlar. Eğer ki otuz beş bin T L bulursanız gerçekten çok çok mantıklı bir cihaz. Hep birlikte gelin özelliklerine bakalım. Öncelikle ekran kısmında AMOLED yüz kırk dört hertz'i destekliyor. Gerçekten kaliteli, gerçekten akıcı ve dört bin nitlik parlaklıkla çok yüksek bir parlaklığa sahip, dayanıklılık kısmında bizleri kesinlikle üzmüyor. Bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartırken ortalama olarak yirmi dakika içerisinde şarj oluyor. Kamera kısmında üç tane kamera sensörü var. Ana kamerası hem gündüzleri hem geceleri hem fotoğraflar hem de videolarda güzel bir performans verebilirken geniş açı kamerasına geldiğimiz zaman bu da hem gündüzleri hem geceleri güzel bir performans verebiliyor. iki x optik zoom, yirmi x dijital zoom yapabildiğiniz
E I S desteği bulunan üçüncü kamera sensörüyle de birlikte gündüzleri güzel çekimler yapabiliyorsunuz. Lakin gece çok yüksek performans vermiyor. Ön kamerasını da idare ettiğini söyleyebilirim. Çok yüksek performans vermesi de yine güzel işler çıkartabiliyor. E I S desteği bulunuyor ve H D R on Plus kayıtlar hem arkada hem ön tarafta yapabiliyorsunuz. dört K otuz F P S desteği ön tarafta bulunuyor. sekiz K otuz F P S desteği de arka tarafta bulunuyor. İşlemcimiz Dimensity dokuz bin üç yüz Plus işlemcisi iki milyon puan üstünü AnTuTu kısmında görebiliyorsunuz. yüz yirmi F P S oyunları rahat bir şekilde oynatabilecekken yüksek ayarlarda altmış F P S desteğini de rahat bir şekilde verebilecektir. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Zorlayıcı işlem diye bir şey yok bu işlemci için. Hepsinin altından tık tık diye kalkacaktır. Hiçbir şekilde zorlanmayacaktır. üç D Ice Loop soğutma sistemiyle de birlikte telefonumuzun fazla ısındığını da söyleyemem. Minimum sekiz gigabaytlık RAM'li modelini iki yüz elli altı gigabayt depolamayla birlikte alabiliyorsunuz. beş G desteği, N F C desteği ve kızılötesi sensör desteği bulunurken sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok sertifikaları var. Çift hoparlörle birlikte gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatabiliyor. dört yıl güncelleme garantisi bulunurken kutusundan bütün aparatlar çıkıyor. Genel hatlarıyla birlikte baktığımız zaman Xiaomi on dört T Pro hem ekran hem batarya hem kamera hem işlemci olarak gerçekten güzel bir telefon. Tasarım olarak da tam oturduğunu söyleyebilirim. Genel hatlarıyla da birlikte alınabilecek en mantıklı telefonlar bu şekildeydi. Buradaki telefonların çoğunun fiyatı düşmüş. Yani düşmeyen telefonlar da var. Bir iki tane. Mesela S yirmi üçü söyledim ama çok şu an fiyatı düşmemiş. Eski seviyesine gelmiş. Ama tekrar fiyatı yirmi üç bin T L bantlarına düşerse kesinlikle onu da alabilirsiniz. Bunun yanında uygun fiyat telefon olarak minimum A otuz beşi koydum. Çünkü on iki bin beş yüz T L satılıyor ve bence en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Buraya Redmi Note on iki Pro beş G, işte Samsung Galaxy M otuz dört beş G gibi cihazları da koymak isterdim ama çok fazla tekrar düştüğü için de ben şu an fiyatı evet güzel ama performansı da güzel olan cihazları seçip sizlerin önüne sunmaya çalıştım. Dediğim gibi bu tarz videolarda hiçbir şekilde sponsorluk yok. Hiçbir marka gelip de şu telefonu araya sıkıştır, şöyle yap, böyle yap demedi. Elimden geldiğince kendi seçimlerimle birlikte doğru kararları sizlere sunmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki gittiyse alt taraftan videoyu beğenebilirsiniz. Videoda gelin haydi kapatalım. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.